Sulkus vokalis nedir?
Sulkus vokalis ses telleri üzerindeki bir oluk olarak tanımlanabilir. Genetik yönü olabileceği gibi gelişimsel olarak da ortaya çıktığını iddia eden çalışmalar mevcuttur. Ses tellerindeki bu oluk klinik olarak kendini farklı şekillerde gösterebilir. Sulkus dediğimiz bu oluk eğer çok derinde ise kişi ses kısıklığıyla ilgili bariz bir sıkıntı yaşamaz. Ama bu sulkusun derinliği eğer biraz daha fazlaysa sesle ilgili problemler ortaya çıkabilir. Sulkus vokalis'te ses kısıklığı ana semptom. Sonrasında sesin biraz nefesli oluşu, uzun süreli konuşmalardan sonra seste yorgunluk, erkek sulkus hastalarında sesin ince çıkması gibi problemler ortaya çıkabilir. Tedavide birden fazla seçenek var. Yüzeyel sulkus vokalislerde, yani hastalığın çok ciddi olmadığı sulkus hastalarında ses terapisi ses kalitesini oldukça iyi bir noktaya getirebilmekte. Problemler biraz daha ileri ise o zaman cerrahi seçeneklerimiz de mevcut. Direkt sulkusun kendisinin çıkarılmasına yönelik işlemler yapabiliyoruz ki bunlar ağız içerisinden yapılan işlemler. Sulkus vokalis'te ses teli normale göre daha ince olduğu için bazen ses teline dolgu yaparak ses telinin normal boyutlarına gelmesini sağlayabiliyoruz. Bu da özellikle ses kısıklığına ve nefesli sese yönelik olumlu katkı sağlıyor bu ameliyat tekniği. Bazı tekniklerde de açık teknik örneğini verebilirim. Açık teknikle ses tellerinin boyunu kısalttığımızda gerginliğini de almış oluyoruz ki sulkustaki ana problemlerden birisi ses telinin gergin oluşu. Bu problemi çözdüğümüz zaman sesin ince olduğu sulkus hastalarında sesin biraz daha normal bir hale gelmesini sağlayabiliyoruz. Ama sulkus öyle bir problem ki tek bir standart tedavisi yok. Her sulkus hastası için ayrı bir tedavi planlaması yapmamız gerekiyor. Ve bu tedavilerde başarı şansımız öyle çok çok yüksek düzeylerde değil. Her sulkus hastası aynı olmadığı gibi her sulkus hastasındaki tedavi başarı oranımız da aynı değil.